Fazla yormayak aşağı ama gene kendi arzı bilir.
Tabi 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 tabi. Halil kamerayı bir yüze doğru al, sazı öze doğru ver.
Kameramanlar karşılıklı çeksin ya.
Ulan geç yaşım adam.
Allah'ını seveyim Yakup Ağa.
Ulan şaşırmışım yolumu, yolumu.
Var ol Yakup Ağa, var ol.
Hay Allah'ına kurban sana.
Ulan kafe felek gene kırdın benim kanadımı kolumu, aman kolumu.
Allah koruya Yakup Ağa. Kırılmasın kanadın kolun.
Aman ben elimden zalim felek, yine senin yüzünden, yüzünden. Ulan benim çektiklerimden, ulan gene elin dilinden, elin dilinden.
Var ol, var ol.
Aynen aynen doğru. Var ol Yakup Ağa, var ol, var
Var ol, var ol ya.
Ulan gitme turnam,
ol. Var ol.
gitme. Yollar haraba haraba. Ulan gene seni bu hallara da o bir koyan vardır, vardır o. Ben nedim de zalim felek, gene senin elinden, elinden, elinden. Valla benim çektiklerimden o, hep elin dilinden, dilinden o.
Elin dilinde. Aynen öyle Yakup Ağam doğru söylüyor.
Cümleten dillerinize sağlık.
Sağlık. Sağ olun, var olun.
Cümleten hayırlı akşamlar diyecek.
Dur dinlesin.
Şunu azıcık hemen mikrofonu kesebilirsin.